Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you.
Evet arkadaşlar, işte yeni bir videoda yine karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlere kaskların önemini anlatacağım. Daha doğrusu çeşit çeşit kask var önümde. Tam üç çeşit kaskım var. Bu kaskların aralarındaki farkları sizlere anlatacağım. En kötüsünden en iyisine doğru gideceğiz. Hadi başlayalım. Videoya başlamadan hemen önce şunu hatırlatmak istiyorum ki kask her zaman için motosiklet ve bisikletlerde hayat kurtarır. Bunu kesinlikle unutmayalım. Evet arkadaşlar, bisiklet aldığımız zaman yanında bazı ekipmanları da bulundurmamız gerekiyor. Bunlardan en önemlisi kask tabii ki. Bundan sonrasında tabii ki kıyafeti geliyor, ayakkabısı geliyor vesaire ama bizim için en önemlisi kasktır. Bunu kesinlikle ihmal etmeyin. Özellikle böyle şehirler arası veya çevre yollarında falan bisiklet kullanacaksanız gerçekten çok ama çok önemli. Ve ne tür kask tercih etmeliyiz? Hadi bakalım. Öncelikle görmüş olduğunuz tam üç adet kask var önümde. Bunların üçü de birbirinden farklı. Tabii ki ikisinin arasında çok fark yok ama diğeriyle arasında, her ikisinin de arasında bayağı bir fark var. Şimdi ben size onu anlatacağım. Anlatmadan önce şunu hatırlatmak istiyorum. Kaskta en önemli etken hava boşluklarıdır arkadaşlar. Bir B M X bisiklet kullanmıyorsanız eğer dağ bisikletlerinde bu tarzda, yol bisikletlerinde de bu tarzda kask seçmelisiniz. Tabii ki hani bu tarz derken şu aralarındaki fark. Yol bisikleti genelde hız yapabilmemiz için olduğu için şu görmüş olduğunuz öndeki parça sizin hızınızı kesebiliyor. Bu nedenle e, kaskı takarken bu parçayı çıkarmanız gerekebilir. Bu parça çıkar normalde bunun üzerinden de. Yani bu da yol bisikleti kaskına dönüyor. Hem yol hem dağ bisikleti kaskı olarak geçiyor. Fakat bu görmüş olduğunuz kaskımız sadece yol bisikletleri için, yani yarış bisikletleri için geçerli bir kask. Bunu dağ bisikletlerinde kullanmamız makul müdür? Neden olmasın? Tabii ki kullanabiliriz ama genel olarak tercih ettiğimiz kask buna benzer olmalıdır. Evet, dediğim gibi kasklarımızda hava boşluklarımız var. Buradan kafamızın terlememesini sağlıyor. Yani terliyor ama en azından kafamızın hava almasını sağlıyor. Çok fazla bizi yormuyor. Şimdi şöyle anlatayım arkadaşlar. Az önce bahsettiğim yol bisikleti olayında bu kaskların gramajına varana kadar çok önemli. Neden önemli? Çünkü yol bisikletlerinde zaten duruş pozisyonumuz bayağı bir hayli e, yorucu olduğu için otomatikman kafamızdaki kask önümüze kayıyor veya sürekli geri çekmek zorunda kalıyoruz. Zaten hani bakış açımız bayağı düşük oluyor. Yeri geliyor şu tarz durabiliyoruz. Yani bu da ister istemez boyun ağrısına sebep oluyor. Bak evet, yüz gramdır belki kafamızdaki kask ama bir dört beş saat yol gittiğimiz zaman otomatikman kafamızdaki kask yüz gramdan bir kiloya çıkıyor. Artık taşıyamaz hale gelebiliyoruz. O yüzden ara ara dinlenmemiz gerekiyor. Şimdi bakalım kasklarımızın arasındaki farklar nelermiş. Öncelikle buradan başlayalım arkadaşlar. Elimdeki kask çok hafif bir kask bu arada. Bilginiz olsun. İçerisinde sadece şöyle strafor var. Başka hiçbir şey yok. Zaten kaskımız strafordan ibaret aslında. Bütün kasklar da bu şekilde. Ama dış koruyucusu da tabii ki bu arada hani kabuk diyoruz biz buna. Yani dış kabuğu da bu arada önemli. Neden önemli? Çünkü darbeyi emebiliyor. Yani strafordan kafamıza yük gelene kadar en azından darbeyi dışındaki kabuğu biraz emmesi gerekiyor. Ama baktığımız zaman bu kaskımızın böyle bir e, lüksü yok. Öyle söyleyeyim. Bildiğiniz bu e, pet şişelerin e, üzerindeki mıkalar gibi. Yani hani mıka deriz onlara genelde. Aynen bu tarzda bir e, kabuk var üzerinde. Çok fazla bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Yani bir düşmede parçalanabilir bu kask. Yani kafamıza zarar verebilir. Bu arada kask taktığımız zaman kesinlikle kafamıza tam oturmalı. Hiçbir şekilde boşluk kalmamalı. Boşluk kaldığı zaman e, darbe esnasında kafamızda oynadığı sırada yine aynı şekilde kafatasımıza zarar verebiliyor. Hatta e, beyin sarsıntısına bile sebep oluyor. Bu düşme pozisyonuna göre tabii ki. Dediğim gibi şu an görmüş olduğunuz kask tamamen e, bir mıka diyebilirim. Yani çok da kaliteli değil. E, bu nedenle kask alırken bu detaylardan bir tanesine dikkat edin. Yani tercih etmeden öncesinde mutlaka ve mutlaka araştırın. Hemen ikinci kaskımıza geçelim arkadaşlar. İkinci kaskımız aslında hemen hemen onun bir benzeri. Çok iyi değil. Ben bunu normalde İstanbul içi şehir turlarında kullanıyorum. Bazı videolarımda da belki görmüşsünüzdür. Kafamda sürekli bu kask var. Evet, ben bununla rahat ediyorum. Hani kendimi daha rahat hissediyorum. Ama çok da güvenli değildir bu. Tabii ki ona göre kabuğu biraz daha E, iyidir. Hani sesinden de anlaşıldığı üzere bir bunun sesine bakalım. Şöyle mikrofona yaklaştırayım. Evet. Tekrar bunu alıyorum. Duyduğunuz gibi aradaki ses farkı bile ister istemez neyin ne olduğunu söylüyor. İçindeki strafor özelliğine baktığımız zaman ondan biraz daha yoğun. Bunlarda dansite dedikleri olaylar var arkadaşlar. Bu dansite dedikleri straforun yoğunluğudur. Ne kadar işte yoğun olursa o kadar iyidir. Hem sıcak soğuk olayı, yani hem hava almasında sıcak, e, kafamızın hava almasında hem de kafamızı sıcak tutması konusunda yine aynı şekilde etkisi vardır. Bunun dışında straforun asıl önemli sebebi kafamızı koruyabilmesi. Evet, sert olması diyeceksiniz, kafamızı çok mu iyi korur? Tabii ki değil. Yani sonuçta hani bir taşa vurmuşuz ya da sert bir strafora vurmuşuz. Bir kilo strafor da aynıdır, bir kilo taş da aynıdır yani vurduğu zaman.
Aynı ağırlığı hissettirir. Bu nedenle burada koruyucu özelliği baktığımız zaman straforumuzda evet sert ama esneme payı var. Yani bu esneklik ister istemez bizim kafamıza darbeyi emmesini sağlıyor. Bu nedenle kask alırken buna da dikkat edin diyorum. Gel gelelim üçüncü kaskımıza. Bu görmüş olduğunuz kaskımız Decathlon'da satılıyor arkadaşlar. Bu arada gerçekten iyi bir ürün. Fiyatı da biraz yüksek ama sonuç netice itibariyle biz burada can güvenliği amacıyla kullandığımız için yani bu kask bizi her türlü daha emniyetli kılacaktır. Buna emin olabilirsiniz. Aralarında fiyat farkları çok. Bu görmüş olduğunuz kaskı bir yüz yüz elli lira civarında bir fiyatlara alabilirsiniz. iki yüz ila iki yüz elli civarında fiyatlara alabilirsiniz. beş yüz ila beş yüz elli arası bir fiyatta alabilirsiniz bu kaskımızı da. Ama dediğim gibi yani bu kaskımız bunlara göre daha güvenli. Baktığınız zaman zaten hani kendini ister istemez gösteriyor kask. Söylüyor hani ben daha iyiyim, ben daha güvenliyim diye. Evet, hava boşlukları aynı. Çok bir fark yok. Hemen hemen hepsinde aynı. Hatta bunlarda daha fazla gibi görünüyor ama bundaki boşluklar da geniş. Bunlarda biraz dar tutulmuş. Bunda geniş tutulmuş ama bundan ziyade bakın ön tarafa da koymuşlar. Bunu hiçbir şekilde dağ bisikletlerinde e, kullanmak çok cazip değil. Çünkü tamamen yol bisikletine göre yapılmış ama bunlar ise dağ bisikletine göre uyarlanmış. Şuradan kenardan hemen şöyle göstereyim. Şu parçasını çıkardığınız zaman direkt bu da yol bisikleti kaskına dönüşüyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz bu parça otomatikman çıkardığımızda aynı şekilde kaskımızın rüzgardan etkilenmemesini sağlıyor. İşte aradaki fark bu. Rüzgardan etkilenmesi. Şu görmüş olduğunuz kapağın buradan rüzgarı emerek hızımızı kesebiliyor. Evet çok ya o kadar da değil yani çok küçük bir şey diyeceksiniz. Yani bu kadar mı basit? Evet arkadaşlar, bisiklet işi bu kadar basit. İşte şu görmüş olduğunuz parçanın almış olduğu bir rüzgar bizi çok aşırı etkileyebiliyor hız konusunda. Evet, kask alırken dikkat etmemiz gereken bir diğer unsur ise kaskımızın standartlara uygun olmasıdır. Yani E N bin yetmiş sekiz olması gerekiyor. Arkadaşlar E N bin yetmiş sekiz kodu üzerinde var ise eğer kaskımız standartlara uygun demektir. Alabiliriz, güvenli demektir. Tıpkı bazı hani malzemelerde olan T S E belgeleri gibi veya I S O belgeleri gibi bunlarda da E N serisi var arkadaşlar. E N bin yetmiş sekiz güvenlik standartlarına uygun olması gerekiyor. Buna dikkat edelim muhakkak. Evet, bugünkü videomda sizlere kaskın önemini anlatmaya çalıştım arkadaşlar ve alacağımız kasklar arasındaki farkı göstermeye çalıştım. En ucuzundan pahalısına doğru. Tabii ki en pahalısı değil ama sonuç netice itibariyle en ucuzundan geldiğimiz zaman Orta kalitede pahalı bir kask diyebilirim. Günümüz şartlarında beş yüz beş yüz elli lira az para değil. Tabii ki bugün e, baktığın zaman hiçbiri ucuz değil aslında. E, şu görmüş olduğunuz gerçekten çok basit bir kask. Yani buna rağmen yüz elli T L fiyatları olması belki de daha yüksektir şu anda, emin değilim. yüz elli T L civarında fiyatı olması gerçekten normal değil. Şu görmüş olduğunuz kask yine aynı şekilde, yani iki yüz elli üç yüz civarıdır belki de diyorum ya, fiyatlardan şu anda çok da haberim yok. Yani çok da ucuz değil. Evet, bu kaskımız daha geçen yıl baktığımız zaman iki yüz elli T L civarlarındaydı ama bu sene ise Decathlon'da beş yüz yirmi ila beş yüz elli T L arasında satılıyor. Ee, ama ne olursa olsun tabii ki hiçbir zaman para bizim sağlığımızdan önemli değil, canımızdan önemli değil. Bisiklet sporunu yapıyorsak, bisiklete biniyorsak kesinlikle kaskımızı takmamız gerekiyor. Evet, geldik bir videomuzun daha sonuna. Bu videomda sizlere kaskların hayatımızdaki önemini anlatmaya çalıştım ve aralarındaki kalite farkını anlattım. Umarım faydası olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarak videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Yine aynı şekilde kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olarak yandaki bildirimi de açarsanız gelecek olan videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, iyi sürüşler.
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing, it's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing, it's just you.